Bizim birçoğumuzun görmekleri, hakikatleri görüyorlar, biliyorlar. Seyda Şeyh Maşuk, Kaddesallahu sirrahul aziz, bir sohbetinde Seyda-i Tahi'nin vefatını anlatırken diyor onun pak, o nurlu, nur olmuş olan ruhaniyeti diyor, o sedef gibi olan bedeninden ayrıldığı zaman diyor. Sedef gibi olan bedeninden ayrıldığı zaman. Çok ilginç bir tabir. Yani sedef nedir? Tabiri caizse bir inciyi barındıran bir şey gibidir değil mi? Bir muhafaza gibi bir şeydir. Sedefte bir latafet, bir nezaket, bir temizlik, bir güzellik vardır ayrıca. Yani o tabir çok ilginç. Onun diyor o latif, pak olan ruhaniyeti diyor, o sedef gibi bedeninden ayrıldığı zaman diyor. Aynı Seyda Şeyh Maşuk'un kendi ifadesi. Subhanallah, bu büyüklerin demek ki hepsinin o şey, o vasıf, o sıfat, onların ruhaniyetleri, o makamı onların bedenlerine de aksediyor. Ben ilk biz Seyda Molla Muhyiddin Hazretleri'nin ziyaretine gittiğimiz zaman Kaddesallahu aleyhi aziz, işte oturduk, ziyaret ettik, babamla sohbet ettiler filan. Tam kalkarken ayağa kalktık, müsaade istiyoruz. Seyda o zaman döndü, babama dedi ki Molla Haydar hangisi senin oğlundur dedi. O anda işte köleniz efendim filan dedi. Ben böyle yürüdüm. Elini tuttum, elini öpmek için. Elini bir tuttum, baktım elinde kemik yok elinde. Yani böyle elimin içinde eli kayboldu. Çok ilginç yani. Elini öptüm, ondan sonra efendim bize dua edin filan dedim. Fakat öyle o elinin o hali böyle şey kaldı böyle yani. Dedi inşallah seninle görüşeceğiz dedi. Subhanallah, sanki babamın beni göndereceği, onun yanında kalacağım filan. Sanki hepsini biliyordu gibi. Aynen dediği lafı. İnşallah seninle görüşeceğiz dedi. Sizinle görüşeceğiz dedi. Öyle ayrıldık. Sonra dikkat ettim hep öyle. Vallahi Seyda'nın, Seyda Muhyiddin yanına girince, odasına girince çünkü çok latif bir hali vardı. Yani çok böyle zarif mi derler Türkçe, belki şey etmek çok zor yani ifade etmek. Ben biliyorum yani odaya girdiğim zaman, böyle onun odasına girdiğim zaman huzuruna yürürken yani hani parmaklarımızla basarak yürüyorum yani. Oradan insan dikkat ediyor. Ehlullah olan kişilerin yanında. Şimdi Seyda da öyle. Seyda Molla Burhan elini öpenler, bu da kardeşlerimiz var öpenler. Kardeşlerimiz yani hakikaten kemik belki fark edilmiyor. Öyle değil mi Ferhat? Yani tuttuğun zaman eli elinizin içinde kayboluyor. <laughs> İnsan bize tutunca bile insan rahatsız oluyor. Yani çok böyle çok nazik bir şekilde insan elini tutmaya ihtiyacı. Ben böyle Seyda'nın elini kavrayamıyoruz. Böyle elimizi tutuyoruz ki elini bizim elimizin üzerine koysun ki öpelim diye. Bunlar artık vücutlarıyla mahvetmişler. Yani vücutlarının şekli, oturuşları, duruşları, ayakta gidişleri, her şeyleri sanki ibadet halini almış yani.
İbadethaneye almış. Allah-u Teala bizi onların hatırına versin. Bunlar en sağlam olan yolu seçmişler. Şimdi ibadet ediyoruz, 5 vakit namaz kılıyoruz, farzlarımızı yerine getiriyoruz, haramlardan uzak durmaya çalışıyoruz filan. Bazen böyle anlattığım zaman diyorlar ki daha ne istiyorsun bizden? Şimdi bunları yapıyoruz. Bunları yerine getiriyoruz. Sen böyle düşünürsen ileride yarın seni kendinle baş başa bırakırlar. Büyükler öyle söylemişler. Demişler ki cehennem ateşinin yakmayacağı kişiler var. Yani cehenneme atsan da yanmayacak kişiler var. Bunlar kimlerdir diye soruyorlar. Büyükler diyorlar ki onlar aşıklardır diyorlar. Çünkü onlar dünyadayken aşkın ateşinde yanmışlardır. O yüzden cehennem ateşi onları yakmaz diyorlar. Çok garip bir tabir değil mi? Aşkın ateşiyle yanmış olanları cehennem ateşi yakmaz. Bu yüzden bu aslında tabii dışa vurulmuyor böyle pek beyan edilmiyor, açığa vurulmuyor. Ama Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri gibi zatlar bazıları açıklamışlar. Bu tarikatın aslı aşk ve muhabbettir. Yani takva, ihlas, şeriata bağlılık, sünnete mütabaat, şüpheli şeylerden uzak durmak, efendime söyleyeyim vara, bunlar var. Ama aslı aşk seviyesine çıkmış olan bir muhabbettir. Bu yola girmiş, bu yolda mesafe kat etmişlerin hepsi mürşitlerine hemen hemen öyle yüksek bir muhabbetle bağlıdırlar yani. Yani bu onların özelliği. Açığa vurmuyorlar. Belki haya ediyorlar, belki utanıyorlar. Belli olsun istemiyorlar yani kalplerindeki o aşk, o muhabbet. Ama bazı böyle yakından tanıdığınız zaman onları, böyle biraz yakınlarında bulunduğunuz zaman bunu hissediyorsunuz. Ben daha önce bahsetmiştim Seyyid Şeyh Maşuk'un teveccüh bandı elime ilk geçtiğinde ben askerdim. Batman'da Seyda'nın yanına götürdüm kaseti. Cebime koydum gittim Seyda Mevlana Muhyiddin'in yanına gittiğim zaman Kaddesallahu aleyhi aziz. Öyle oturduk falan dedim ki efendim Şeyh, Seyda Şeyh'in dedim sesi var dinlemek ister misiniz dedim. Hay hay dedi. Dedi Mala Abdurrahman dedi o dedi pikabı getir. Pikap diyorlar o zaman şey. Şu kaset çalarlara. Gitti bir şey getirdi, bir bant getirdi Seyda Mala Abdurrahman. Bandı koyduk. Teveccüh çalmaya başladı. Seyda'nın başı önüne düştü böyle. Seyda çok büyük bir alim ama yani şey değil. Öyle böyle bir hoca, molla falan değil. Yani alimlerin hepsinin saygı duyduğu bir zat. İnanın o şeyi, o teveccüh bandını dinlerken ben hatırlıyorum böyle, ben seyrediyorum, ben onu seyrediyorum. Çünkü ben ondan anlamaya çalışıyorum yani. İnanın seyrederken sanki kayboldu böyle. Başı önünde böyle o cübbesinin içinde sanki kayboldu falan. 5 dakika, 10 dakika falan sürüyor şimdi teveccüh. Kendi kendime dedim ki ya bir şey mi ettim acaba, rahatsız mı ettim? Yani böyle bu kadar uzun süre böyle bir şey filan. Neyse dedim hadi Seyda da büyük bir alim şimdi şey değil. Yani basit birisi değil ki böyle bir şey. Neyse teveccüh bitti, düğmeyi kapattım şey teybi filan. Birkaç dakika yine öyle başı önünde.
Baktım başını kaldırdı, baktım gözlerinden sicim gibi yaş akıyor. 80 yaşında bir alim şeyhinin sesini duyunca, yani sesli ağlamadı ama böyle gözyaşları habire iniyordu filan. Böyle başını kaldırdı, baktı baktı. Ve boşluğa baktı ama yani bize falan değildi. Böyle elini böyle yaptı, dedi, elhamdülillah benim şeyhimdir dedi. Rabbime şükürler olsun ki Şeyh Maşuk benim şeyhimdir. Seyda Şeyh Ahmet'i görmüş, Şeyh Ahmet-i Hazna'nın yanında kalmış, Şeyh Hazna'nın yanında amel etmiş. Hemen hemen amelinin çoğunu haznada bitirmiş. Seyda Şeyh Maşuk onun arkadaşı normalde, yoldaşı, beraber gidip geliyorlarmış haznaya. Akranı yani tabiri caizse ama Şeyh-i Mürşidi ya bitti. Yani o aşkı, o muhabbeti, o gözyaşları subhanallah. Yani sevginin gözyaşı mıydı, hasretin gözyaşı mıydı bilmiyorum. Seyda Şeyh Maşuk'un sesini dinlemek bile böyle ufaldı gitti Seyda. O koca Seyda, Kaddasın, o böyle heybetten bazen böyle titrerdik. Yani bir bakışıyla böyle vücudumuzu bir titreme alırdı bazen. Çok yumuşaktı ama bir nazarı bazen böyle bir bakışları vardı. Böyle o zat küçüldü, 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 kayboldu gitti tabiri caizse. Ben o zaman şaşırmıştım yani bu kadar büyük bir alim bile böyle bir sevgiyle bağlanabiliyor. Böyle bir aşkla, böyle bir muhabbetle bağlanabiliyor. Yani mesela Şeyh Bedreddin bir seferinde anlattı, dedi Diyarbakır'daydık. Seyyid Şeyh Maşuk babamla beraber. Dedi birkaç arkadaş dediler ki bugün hava güzel. Bir şey yapsak, bir pikniğe gitsek, Şeyh Hazretlerini alsak, gitsek bir yerde. Kendimize bir şeyler yapsak, yesek, yemek yesek falan. Diyor dediler, kurban dediler, uygun görürseniz böyle bir yeşillik bir yere, dışarıya bir yere filan. Olur dedi diyor Seyyid Şeyh Maşuk Kaddesallahu aleyhi. Hazırlığımızı yaptık diyor. 3-4 araba diyor. Çıktık yola, bindik diyor. Babamın arabası da önde diyor. Babam bindiği araba önde diyor. Diyarbakır'dan çıktık diyor. İşte Seyrantepe tarafında diyor. Herhalde şurada piknik yapacağız. Baktık orayı geçtik. Herhalde şurada yapacağız. Orayı geçtik diyor. Yani Diyarbakır, Mardin yoluna doğru <laughs> devam ettik diyor. Piknik yerleri var belli başlı. Herhalde şuraya, herhalde buraya falan düşündüğümüz her yeri geçtik, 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 geçtik diyor. Şaşırdık. Babamız nereye gidiyor? Yani <laughs> bugün biz piknik yapmaya çıkacağız. Yolda diyor gittik ta Nusaybin'e kadar diyor. Yani Nusaybin'e kadar gittik. Nusaybin'de diyor bir köy yoluna saptılar diyor. Bir tepe yere çıktık diyor. Neresi biz bilmiyoruz diyor yani. Diyor araba durdu, babamın arabası diyor. Tam hudutta bir tepe diyor. Diyor babam indi, Seyyid Şeyh Maşuk yani. Elini böyle bağladı, önüne aldı. Diyor böyle yürüdü. O tepenin ucuna kadar geldi diyor. Böyle gözünü yumdu diyor. Durdu. Şeyh Bedreddin diyor biz arkadan yarışıyor diyor. Baktık Hazna köyü görünüyor orada. Seyyid Şeyh Ahmet'in köyü.
Kaddesallahu aziz. Kaç dakika diyor babam öyle durdu orada. Böyle başı önünde, gözü kapalı bekledik diyor. Epey bir durdu diyor. Ondan sonra diyor döndü, diyor baktı gözleri kızarmıştı. Elhamdülillah dedi. Şeyhimin köyünün kokusunu aldım. Buyurun nereye istiyorsanız oraya gidebilirsiniz dedi. Yani ta Diyarbakır'dan düşünün. Haznayı böyle uzaktan bile olsa, hududun öbür tarafından bile olsa bir görmek, bir şey etmek. Bu yüzden hesap işi yapmamalı insan Allah-u Teala'ya karşı. Ben şunu yaptım, bunu yapıyorum, namazlarını kılıyorum, işte bu kadar kitabı okudum, bilmem. Şu kadar tesbihatım var, zikrim var, taatım var filan. Bu kelimeler çok yanlıştır. Çünkü sonsuz kerem sahibi olan Allah senin muhatabındır. Rabbül Alemin senin muhatabındır. Allahu Teala söz konusu oldu mu senin namazların, rekatlerin, kitapların, <laughs> ilmin, okumuşluğun falan hiç şey değil. Dünya boş. İnsan gidecek, bırakıp gideceğiz. Yahya bin Muaz Kuddise sırruhu diyormuş ki bu dünyadan gittiğin zaman diyor, tam giderken diyor, elinde avucunda ne varsa senden alırlar diyor. Cüzdanını alırlar, paranı alırlar diyor. Seni soyarken diyor, yıkamak için neyin var, neyin yok hepsini senin elinden alırlar diyor. Sen hiçbir şeyin kalmaz diyor. Kaşın, gözün kalıyor. Çok beğendiğin, ben yakışıklıyım, ben güzelim, ben boylu bosluyum, ben şöyleyim, böyleyim diyor. Bir onlar kalır sende diyor. Onlar da mezarda diyor kurtlara, böceklere yem olur diyor, gider. O da kalmaz diyor. Sadiye Şirazi Kuddise Sirruhu o yüzden diyor ki sen düşüncesin. İçindeki düşündüğünden ibaretsin. Eğer düşüncen gülse sen gülhansın, gül bahçesisin. Eğer düşüncen ateşse sen külhansın diyor. Geri kalan tarafın kıl ve kemikten ibarettir. Bir et yığını insan. Selam Allah Halil Seyirdi bir beytinde öyle diyor. Başlangıcı bir damla su, bir damla affınıza sığınıyorum. Meni, sonu da bir leş. İnsan bu. İnsan bu yani. Leş derken insanın saygısından dolayı değil. Ama sen ölsen, şurada düşsen, senin en çok seven karına, çoluğuna, çocuğuna, annene, babana deseler ki 3 gün bu ceset burada kalacak, vallahi kabul etmezler. Vallahi etmezler. Bütün sevdiklerin bir an önce seni gömmeye götürürler. Bir an önce. Bu, dünya bu. Bu yüzden İmam-ı Şafii selamun ale dünya diyor. Dünyaya selam olsun. Eğer dünya buysa bu dünyaya selam olsun diyor. Allahu Teala bu hakikati anlamayı nasip etsin inşallah. Böyle dua edelim bu mübarek gecelerde, diyelim ki ya Rabbi kalbimizdeki muhabbeti aşk noktasına çıkar diyelim. Çünkü muhabbetin bir yerinden sonrası bizim elimizde değildir. Nasıl ki ihlastan bahsederken bir muhlis olan insanlar var. Kur'an-ı Kerim bir de başka bir tabir daha kullanıyor. Bazı peygamberlerden bahsederken min ibadinel muhlasin diyor.
Muhlis, ihlas sahibi olan demektir. Muhlas, Allah'ın ihlas sahibi kıldığı demektir. Yani ihlasın iki mertebesi var. Bir şeyi Allah için yapmak, niyetini Allah için düzeltmenin iki mertebesi var. Bir mertebe sen gayret gösterirsin, çaba gösterirsin, bir şeyler yaparsın, yaparsın. Gücün yetmediği yerde Allahu Teala sana vermeye başlar. Bu ihlası senin kalbine yerleştirir. Onlara da muhlesin, yani Allah'ın halis kıldığı kullar denir. Nasıl ki Allahu Teala'yı sevenler var, bir de Cenab-ı Allah'ın sevdikleri var. Yani aşıklar var, bir de maşuklar var. Allahu Teala maşukun hatırına versin hepimizi. Cenab-ı Allah hepimizi onun füyüzatından faydalandırsın her daim. Son nefesimize kadar. Lillahi Teala'l Fatiha.